Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. Yeni bir vlog ile karşınızdayım. Bu vlog arabada başlıyor. Devamında evde devam edecek. <laughs> Arabada başlayıp klinikte devam edip evde sonlanacak desek daha doğru olur. Ne vlog? Saçlarımı uzatmam hakkında bir vlog. Benim saçlarım nasıl uzadı? Nasıl uzadı? Gözlerinizin önünde uzadı. YouTube'a ilk başladığım videolarda hatırlarsanız saçlarım kısacık böyle kazınmış haldeydi. Ve benim yaklaşık kaç seneden beri, on yedi seneden beri ilk defa saçlarımı uzatmaya çalıştığım, başladığım bir video. <laughs> Cümleyi bağlayamadım. Yani şöyle söyleyeyim, uzun yıllar sonra ilk defa saçlarımı uzatmaya çalışıyorum. Bu daha doğru bir açıklama oldu. Yaşadığım bir sağlık sorunu neticesinde ben saçlarımı kaybediyordum. Bundan bir sene önce P R P ve mezoterapi işlemleri yaptırmaya başladım. Benim kayıplarım saç dökülmesi değildi, psikolojik saç kayıplarıydı. Ay ay sesim tıkandı ayol. Aa, üzüldün mü kendine? <laughs> Saçımın P R P işlemlerinden önceki haline tarara şuralara koyuyorum. Pıtı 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 ekrana yapıştırdım. Çok kötü. Ay çok kötüydü ya. Canım ben. Kıyamam kendime. Ee, üç kere P R P yaptırdım. Ardından ikişer tur hem P R P hem mezoterapi birlikte yaptırdım. Ve benim artık saç kökleri ölmüş, küsmüş, çıkmayan saçlarım yeniden çıkmaya başladı. Şimdi tekrar P R P ve mezoterapi işlemini aynı anda yaptırmaya gidiyoruz. Neden kaşınıyorum? <laughs> Acılı bir işlem. Gerçekten acılı bir işlem ama buna değiyor. Saçlarımda seyreklik bence, belki bana öyle geliyor ama var. Şuralarım bence hala seyrek. Göründü mü? Dur kamerayı şöyle tutayım. Şuralarım bence hala seyrek. Um, tepem bence hala biraz seyrek. Bilmiyorum, bana da öyle geliyor olabilir. Hmm, güzel P R P'lerimizi yaptıralım. Oradan eve dönelim. Ben size bir şu kaç aydır ben YouTube'dayım? altı ay mı? yedi ay mı? Bilmiyorum. Bu süreçte kullandığım saç bakım ürünlerini tek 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 yaptığım şeyleri tek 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 anlatacağım. Hadi klinikte görüşürüz. Gittim.
Bipçikler kliniğe geldik. İki tüp kanım alındı. Kanım şurada işleniyor. Hih.
Bakın kanım alındı, kanım. <laughs> Saçımıza uyuşturan bir sprey sıkıldı. Saçımıza bakıldı, fotoğrafları çekildi. Bekliyoruz. İlk mezoterapimiz yapılacak. Ardından P R P'miz yapılacak. Bebecikler, benim işlemim tamamlandı. Şu an mini içeride, mini işlemini yaptırıyor. Um, ay durun, durun, durun. Kapının önüne çıkalım da anlatayım. <laughs> Utandım içeride. <laughs> Utandım bir an. Ay neden böyle oldu? Neyseciğime. İşlem çok rahattı. Önce e, kafama böyle küçük küçük iğnelemeyle ozon olduğunu söyledi doktor hanım. E, ozon veri, ozon verildi mi? Ozon, ozon şeyi yaptı. <laughs> Neyse. E, şey dedi, oradaki kan akışını hızlandırsın, daha iyi etki etsin dedi. Ardından mezoterapi iğnelemesi oldu ki şöyle ozonun iğnelemesi minicik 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 ısırık ısırık gibiydi. Hiç acımadı ya. Gerçekten çok iyiydi. P R P'si bir tık daha yaktı ama şunu söyleyebilirim, benim eskiden yaptırdığımdan çok çok daha iyiydi. Doktor hanımın eli de çok hafifti. Bence onun da şeyi var, faydası var bunda. Kendisine sorduğumda bana şunu söyledi. Ben şu an dedi çok ince bir iğne kullanıyorum. Belki sana yapılan o zaman kullanılan iğne kalındı. Çünkü ben dedim ki böyle ben o iğnenin kafama hart hurt hart hurt girişini duyuyordum dedim. Kendisi de bana iğnenin kalın olabileceğini, kendi kullandığı iğnenin çok ince olduğunu söyledi. Bence bunun da farkı var, bir faydası var diyelim. Çok güzel. Şu an üç gün kadar saçımı yıkamayacağım. Aslında üç günü ben abartıyorum ama doktor dedim ki yani iki gün yıkama dedi. Ben dedim üç gün yıkamam. <laughs> Kafamda şu an küçük küçük karıncalanma vari böyle yanma hissediyorum. Ama bir ağrım, bir sızım öyle bariz yok. Bu gece başımızı dik konumda tutarak uyuyacağız. Saçımızı ellemiyoruz, elleşmiyoruz. Bir ay sonraya tekrar randevu aldım. P R P, mezoterapi tekrarlayacağız bir ay sonra. Yine buradayız. Hadi gittim. Bebiciklerim, geldim. Şu an işlemin üzerinden yaklaşık üç dört saat geçti. Evdeyim. Ondan sonracığıma hiçbir ağrım sızım yok. Yanma, sızlama, bıdı bıdı bir şeyler, ağrı. <laughs> Hiçbir şey yok. Gayet rahatım. Kafama dokunduğumda
Bir sertlik, bir yumrudur, bir acımadır olmuyor. Gayet rahatım, iyiyim diyebilirim. Hadi gelelim benim YouTube'a başladığım ilk zamandan itibaren, yani tam yedi ay boyunca saçlarımı sıfırdan şu uzunluğa getirene kadar kullandığım ürünlere, uyguladığım yöntemlere geliyoruz, geliyoruz bakalım. Saçım şu an baktığımda bir sekiz santim kadar uzunluktaydı. Şöyle baktığımda yedi ayda sekiz santim, yani ayda anca bir santim uzamış mı oluyor? Şu ayda üç santim bile abartı bence. Ki ayda beş santim, on santimler bana çok atmaca gibi geliyor. Atmaca, yalanlamaca gibi. <laughs> Ee, kimin saçı ayda beş santim uzuyor ayol? Uzayan varsa bir yazsın bakalım. <laughs> Yazsın, ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yiyor? Ne içiyor bu kardeş? Hadi şimdi, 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 şimdi. Saçımı sıfırdan uzattığım süreçte saçlarımı çok fazla yıkamaya kesinlikle alıştırmadım. İlk zamanlar saçlarım böyle kirpi kirpi kısacıkken, ki ilk zamanlar bir fotoğraf ekleyelim şuraya ki ilk videolarıma gidip bakarsanız ne kadar kısa olduğunu göreceksiniz. O uzunluklardayken haftada yalnızca bir defa saçlarımı yıkıyordum. yedi aylık tüm bir süreçte yalnızca iki tane şampuan deneyimledim. Yalan, üç tane. <laughs> Bunlardan biri, resmini ekliyorum, Swisoderm yağlı saçlar için olan şampuanıydı. Bu şampuandan övüldüğü kadar bir etki görmedim. Çünkü normalde normal saç ve kuru saç için olanı çok övülüyormuş. Meğersem ben yanlış almışım. Yağlı saçlar için olanı o kadar çok övülmüyormuş. Ve arasında fark varmış, mıştamış kullananlar söylüyor. Ben de normal ve kuru saçlar için olanını satın aldım. Onu da deneyimleyeceğim. Kullandığım şampuanlardan bir diğeri, resmini ekliyorum, Revox'un at kuyruğu şampuanıydı. Ben bu şampuanı çok yıllar önce iki bin on sekiz iki bin on dokuz senelerinde ben tekrar böyle bu rahatsızlık sürecimden atlatıp bir saçlarımı uzatmaya çalışmıştım. O dönem kullanıyordum ve ben strese bağlı kafamda yumru yumru sivilceler çıktığını ve kafamın acıdığını düşünüyordum. Lakin Revox'un şampuanını tekrar kullandığımda yine aynı sorunu yaşadım ve bunun stresten değil şampuandan kaynaklı olduğunu anlamış oldum. Kafamda yumru yumru sert sert sivilceler oluşuyordu ve canım çok acıyordu. Ve bu Revox'un şampuanını şu an kullandığım süreçte mesela iki şampuan, yani iki duştan sonra bir üçüncü duşta tekrar onu kullandığımda kafamda yumrular oluşuyordu. Fakat onu kullanmayı kesip Bir diğer şampuanı şu an göstereceğim. Bunu kullandığımda o sivilceler, yumrular iyileşiyordu. Şimdi ondan memnun kalmadım maalesef ki. Ve saçı çok sertleştiriyor ya. Saçım o iki bin on sekiz yılında Revox'un bu şampuanını kullandığımda da böyle çok çıtır çıtır, sert sert, kuru kuruydu. Sülfat içerdiği için olabilir belki. Her neyse, memnun kaldığım şampuana gelirsek. Şu an bu benim elimdeki ikinci şişe. Bir tane bitirdim. Çok memnun kalınca ikincisini de aldım ve kullanmaya başladım. Nerede? Tam şuralarda. Yarısı da bitmiş. Bunu ben tekrar tekrar alır kullanırım. Yves Rocher'in beyaz bakla içerikli olan şampuanı prebiyotik içerikliydi diye hatırlıyorum. Bu şampuan kafa derimi iyileştiriyor. Kafa derimde sivilce oluşumunu iyileştiriyor. Ben beğendim. Ben bununla anlaştım. Yalnız bakla alerjisi olanlara bu dokunabilirmiş. Bunun uyarısı kullananlar tarafından veriliyor. Bildireyim. <laughs> Bildireyim. Ha. Ay canım şampuanım, bunu seviyorum. Ardından saçım uzamaya başladığında artık duşta ben şöyle bir peeling ürünü ve aynı zamanda şöyle bir saç maskesi, saç kremi kullanmaya başladım. Yves Rocher'in bu peelingine özellikle saçıma bakım yağı uyguladıktan sonra duşa girdiğimde kullanıyorum. Saçı ıslatmadan kuruyken böyle elime alıp ayırıp ayırıp ovalaya ovalaya bütün kafa derime uyguluyorum. Duşa giriyor, bir tur yıkıyorum. Sonra bir, en fazla iki şampuanlama yaparak ardından da saç maskemi, kremimi kullanarak duşu tamamlıyorum. Duşta bu tarz bir masajlı tarak kullanıyorum. Böyle ovalaya ovalaya şampuanı kafamda. Bu tarağı da sevdim. Şuraya resmini ekleyeyim yine. Şu an içeri gidip almaya üşeniyorum. Dionesse markasının sarımsaklı sabununu da duşta kafa derime zaman zaman uyguluyorum, kullanıyorum. Çok güzel sarımsak sarımsak <laughs> kokuyor. Ama rahatsız edici bir koku değil. Kafada sonrasında kalmıyor onun sarımsak kokusu. Ama sevdiğim bir sabun. Bunu mesela yağladığım saçlı duşa girdim. O saçı önce o sarımsaklı sabunla yıkıyorum. O yağı hem arındırıyorum. Ardından bir kere de şampuanlıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Sarımsaklı sabun da çok sevdiğim, kullandığım bir sabun. <laughs> Gelelim taraklarıma. Ay canım benim, bir sürü tarağım var. En çok kullandığım tarak. Tangle Teezer taraklarını aldığım videoda bir video çekmiştim. Ve bu taraklar hakkında ilk izlenimime dayanarak diyordum ki Tangle Teezer'ın ben yalnızca bir tarağını alacak olsam Bunu alırım diyordum. Ama benim fikrim kullanım sonrası değişti. Sadece bir tarağını alacak olsam ben sanırım bunu alırmışım. Tangle Teezer'ın bu iki tarağı hem kuru hem ıslak tarama için. Fakat saplı olanın dişleri daha uzun, elde tutulanın dişleri daha kısa ve bunlar daha yumuşakken bu bir tık daha sert. Ben bu tarakla, Tangle Teezer'ın elimde masaj tarağı da var. Ama ben bununla masaj yapmaktan ziyade bununla masaj yapmayı çok seviyorum kafama. Şöyle karşılaştırdığımızda bunun yine dişleri daha uzun ve daha sert. Bu daha kısa ve daha yumuşak. Kafama şöyle yuvarlaya yuvarlaya tarayarak bir yandan ben bununla masaj yapıyorum. yedi aydır her gün en az günde bir defa ve saatlerce kafama tarayarak, ovalayarak masaj yapıyorum. Kafa derime taraklarla. Ondan sonra sandal ağacından bu şekilde um, gua sha diyebileceğimiz e, bu tarz taraklarla şöyle ovalaya ovalaya şöyle, şöyle pıtı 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 sürte sürte şöyle şöyle masaj yapıyorum. Ve saçımın böyle güzel uzamış olmasını buna borçlu olduğumu düşünüyorum. Bir saat boyunca oturup saçımı mı tarayacağım derseniz, <laughs> boş vaktinizde kitap mı okuyorsunuz? Bir elinizde kitabı tutarken diğer elinizde tarayın. Tarayın, masajlayın kafanızı ya da film izlerken, dizi izlerken, video izlerken YouTube'da elimden tarak eksik olmuyor. Sürekli sürekli saçı nazikçe saç tellerini böyle çekiştirmeden yalnızca kafa derisine şöyle masaj yapa yapa taraklarla oradaki kan akışını hızlandırıyorum ve saçlarımı beslemiş oluyorum. Kullandığım bir diğer ürün bir Derma Stamp ürünü. Derma rollerları çok biliyoruz, çok duyuyoruz, çok görüyoruz. Bu ürün bir Derma Stamp. Ucundaki iğnelerin uzunluklarını ayarlayabiliyoruz. Ben bunu sıfır nokta beş hatta sıfır nokta yetmiş beş ayarında kullanıyorum. Saçlarımı ayırıp kafa derime şöyle bastıra bastıra uyguluyorum. Çok sert bastırmanıza gerek yok. Şu şekilde yuvarladığınızda zaten pıtır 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 iğnelerin battığını hissediyorsunuz.
Bu ürünü uyguladıktan sonra saçıma serumlar, bakım yağları vesaire uygulaması yapmaktayım. Fakat bunu kullanırken özen göstermemiz gereken bir durum var. O da ürünü her kullanım öncesi ve her kullanım sonrası dezenfektanlarla spreyleyerek bir temizlemek. Spreyiniz, spreylerin dezenfektanı ya da bir kolonyayı spreyleyin. Bunu kenara koyun, kurusun. Islak kalmaması da önemli. Kafama uyguladığım serumlara gelirsek. Otacha'nın bu kaş kirpik serumunu bu süreçte ben çokça alın çizgimdeki bebek saçlarıma uyguladım. Buralarda bebek saçlarım bayağı artmış oldu. Bakım yağı olarak klasik artık H C Care'in bir şişesini bitirdim. Bu elimdeki yedek. İkincisi, bunu da açıp kullanacağım. Fakat ondan önce elimde daha önceki süreçlerde satın aldığım Hint yağı, biberiye yağı, çam terebentin yağı, tatlı badem yağı, sarımsak yağı ve ozonlanmış zeytinyağı vardı. Bunların hepsini bir kaba boşalttım, bir şişeye. Şu an onları uygulamaktayım. Bu tarz karışımların aslında belli oranları var. Belli oranlarda karıştırmak gerekiyor. Ben uğraşamadım onunla. Yanlış yapmış olabilirim bunu ama hepsini boşalttım. Hepsini bir karıştırdım. Kafamı şu an onu uyguluyorum. O yağlarım bittikten sonra elimdeki H C Care'i kullanmaya devam edeceğim. Kullanımını oldukça konforlu bulduğum bir diğer serumlarımsa The Fair markasının keratin serumu, kırılma karşıtı nemlendirici bakım için, biyotin serumu dökülme karşıtı canlandırıcı etki için, argan serumu kepek oluşumuna karşı etki gösteren bir serum olarak. Bu The Fair'in üç tane serumunu bir rutin içerisinde aynı anda art arda kafa derime uyguluyorum. Genellikle duştan çıktıktan sonra kafama derma stamp uygulayıp temiz kafa derime, ardından bu üç serumu uyguluyorum. Bir güzel masaj yapıyorum. Bu üç serumun kullanımı benim için çok konforlu. Çünkü kafanızda yağ yağ durmuyor. Durulanması gerekmiyor. E, saçınızı böyle evet ağırlaştırmıyor. Kafa derinize küçük küçük ayırarak saçlarınızı şöyle mesela şuradan ayırdım. Hop serumu azıcık damlatıyorum. Ayırıyorum, damlatıyorum, ayırıyorum, damlatıyorum. Tarağımla bir güzel masaj yapıyorum, yayıyorum. Ve bu şekilde ben bu üç ürünü kullandım. Bunlardan da memnunum. <laughs> Merve neyi kullanmadın acaba? <laughs> Acaba neyi kullanmadın? Tonikleri de kullandım.
Tonik olarak neleri kullandım, nelerden memnundum, düşüncelerim nelerdi? Antik Şifa markasının bu lavanta hidrosolünden bir tane bitirdim. İkincisini yedekledim. İkincisini alırken aynı zamanda karanfil hidrosolünü ve nane hidrosolünü de aldım. Onları da deneyimleyeceğim. Lavanta hidrosolünü özellikle gece yatmadan önce kafa derime böyle gelişi güzel sıkıp ellerimle ovuşturarak öyle yattım uyudum. Lavantanın sakinleştirici etkisini gerçekten hissettim diyebilirim. Kokusu çok hoşuma gitti. Parfüm yok. Lavantanın kendi kokusu. Bu ürünü de bu süreçte saçlarıma uygulamıştım. Kullandığım ve çok memnun kaldığım ve bayağı kullandığım, yani üç dört şişe bitirdiğim Urban Care'in biyotinli saç tenu toniği, serumuyla toniği karıştı tenu. Bu elimdeki son stok ve ben size en son şunu demiştim. Ben bu ürünü kullanıyorum ama saçımı beyazlatıyor mu emin değilim. Bunu bir müddet kullanmayı bırakacağım, öyle takip edeceğim demiştim. Ki ben kafamdan incecik bir tel beyazın çıktığını görünce koparıyordum onları. Ah, beyazlarım bunu bıraktıktan sonra çıkmayı kestiler. Beyazım bir daha çıkmadı. Şimdi elimdeki bu son. Bunu tekrar kullanacağım. Bir daha bir bakacağız bakalım bunu kullandığımda yine beyaz çıkacak mı diye. Şu olayı çözelim. Yoksa çok bebek saçı çıkardı. Hatta bakın şuralarıma kadar saçlar çıktı. Çünkü bunu sıktığımda böyle akıyordu. Ya buralarımda saçlar çıktı. Ensemin buralarında saçlarım yoktu benim. Buralara kadar saç çıkardı. Çılgın gibi saç çıkardı anam. Saç, bu çılgın saçları yapan, çılgın bebek saçları yapan bir diğer ürün ise Bade Natural'in biberiye suyuydu. Bundan bilmiyorum kaç tane bitirdim. Defalarca kullandım, bitirdim. Geçen sefer bunlar BİM'lere gelmişti. Çok uygun bir fiyata. Ben altı, altı paket, yani bulabildiğim altı pakette. Başka BİM'leri de gezdim. Her BİM'i gezdim. Bulabilsem daha çok alacaktım. Bu biberiye suyunu severek kullanıyorum. En son Bade Natural'den aldıklarım cam şişeydi. BİM'lere gönderilen ürünler plastik şişeliydi. Önemli değil benim için. Ürünü seviyorum, severek kullanıyorum ve kullanmaya devam edeceğim. Kullandığım süreçte memnun olduğum bir diğer tonik I K T markasının pirinç suyu toniğiydi. Bundan bir tane bitirdim. İkincisini hemen yedekledim. Bade Natural'in biberiye suyu neyse I K T'nin pirinç suyu da benim için o. İkisini de çok severek kullandım. Kullanmaya devam edeceğim. Şu an dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Göstereyim mi size? Dur şu perdeyi açalım. Sizi şöyle çevireceğim.
Şuna bakın. Ay. Ay çok güzel gözüküyor. Bakın bakın. Kız. Lapa lapa. Çekelim perdeyi. Hah. Dur. Kadrajımız değişti. Ayol. <laughs> Hmm, duş sonrası saçlarımı mikrofiber bir baş havlusuyla şöyle bir güzel hop katlayıp sarıyorum. yedi aydır saçıma saç kurutma makinesi sürmedim. Sıyla kurutmadım. Çok acil dışarıya çıkmam gerekti bir iki kere. Saçım ıslaktı. Onda da saç kurutma makinesinin soğuk olan kısmıyla saçımı kuruladım. Saçıma hiçbir şekilde ısı değdirmedim. Duşta çok sıcak suyla yıkanan birisi olarak ben yıkandığım suyu soğutmayı başarabildim. Yavaş yavaş kademe kademe duşta duşu soğuta soğuta suyu kendime alıştırdım. Saçıma çok sıcak suyu da artık değdirmemeye başladım. Saçlarımı havluyla çiti çiti yapma hatasına düşmedim. Saçlarımı bir güzel havluda bekleterek kendi kendilerine kurumasını sağladım. Havludan çıkarınca elbet biraz nemli oluyor. Bu saçım havludan çıktıktan sonra nemliyken Ellips markasınınkileri de kullandım. Mix Up markasının da böyle saç vitaminlerini kullandım. Şu an bu elimdeki sonuncu saç vitamini. Mix Up'ın saç vitaminleri olsun, Ellips markasının saç vitaminleri olsun. Bu ürünlerden oldukça memnun kaldım. Ellips markasının sarı renkli olanı favorim. Hemen bir resim ekleyelim. Mix Up'ın da yine sarı turuncu olanıydı sanırım. O favorim oldu. İkisini de çok sevdim. Bir diğer saçım temizken duştan çıktıktan sonra nemi alındıktan sonra uyguladığım ürün Kérastas'ın bu Elixir saç serumu. Şu an benim elimdeki bu şişe eski ve bir koleksiyon serisinin şişesi. Ben bunu ikinci el uygulamasından satın aldım. Maalesef kafası kırık geldi. Kargoda kırıldığını düşünmüyorum. Bence kandırdılar beni. Böyle sattılar. Her neyse gene pompası basıyor, çalışıyor. Bunu daha önce elimde testerları vardı. Onları bir şişeye aktarmıştım. Şu an onu kullanıyorum. Dibinde bitmek üzere. Ardından bunu kullanmaya devam edeceğim. Kérastas'ın bu saç yağının kokusu çok hoşuma gitti. Parfüm parfüm kokuyor. Buna hazırlıklı olun. Gerçekten parfüm parfüm kokuyor. Fakat kokulara çok hassas olan benim bünyemi rahatsız eden bir koku da değildi. Çok küçücük elime sıkıp ısıtıp kafamı öne atıp böyle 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 tüm saçlarıma Yedirdiğim bir bakım yağı. Yalnızca saç kılı boylarına uyguluyorum. Kafa derime uygulamıyorum. Galiba bu kadar. Saçınızı sevin, okşayın, öpün, koklayın. Saçlarınızı güzel güzel tarayın. Saçlarınıza zarar verecek ısıl işlemler uygulamayın. Geceleri yatarken bir de bu e, şey saten boneler var ya, onlardan takmaya başladım. Kafama onu takıyorum, öyle uyuyorum. Çok tatlışko. Ay çünkü saçlarım yastıklara sürtüp kırılsın istemiyorum. Aa canım ben ve canım siz. <laughs> Bir günde bunları böyle konuşarak anlattığım değil de uygulamalı yaptığımız bir video çekeriz. Güzel olur. Bence güzel olur. Aa, ben bugün doktora gittiğimde e, botoksumun şurasının kalktığını söyleyecektim. Bak bu, bu kaş kalkmıyor, bu kaş kalkıyor. Onu söylemeyi unuttum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Oramız kalksın. Bir ay sonra tekrar P R P ve mezoterapi için gideceğiz ya. Olmadı o zaman söylerim. Buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Bir ay sonraki sürecimizi saçlarımızda görmüş oluruz. Onu da artık bir sonraki güncellememiz tekrar doktora gittiğimiz gün olur. Hem orada tekrar benim saçlarımın fotoğrafını çekecekler ya, öncesi sonrası fotoğraflarını bana verecekler. Videoya onları da eklemiş olurum. Öncesini sonrasını sizler de net bir şekilde görmüş olursunuz. Kanala abone değilseniz bebeciklerim, buraya kadar izlediniz de hala abone değil misiniz acaba? Acaba? Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Daha fazla kişiye ulaşalım. Daha çok görünür olalım. Benim için de daha fazla motivasyon olsun. Daha fazla video çekeyim sizlere. Hadi. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.